Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuz zaten. İdare eder. Hızlı hareket edelim. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuz zaten. Öyle. Bu videoda konumuz. Bunu da iki senesini çekmiştim arkadaşlar. Önceden bayağı bir önce. YouTube'a ilk başladığım zamanlar herhalde. 2 yıl önce, 2 yıl oluyor bu sene sanırım. YouTube'a ilk başladığım zamanlar çekmiştim. Birinci part çekmiştim, beğenilmemişti. İkinci partını çekmiştim. Bu da bende bir video olacak. Göstermeyeceğim ama anlatacağım. Hangi videomu diye kastettiğimi gösteriyor. Sorar gibi oldunuz. Açıklıyorum. Benim adamın favori kıyafetlerim. Onu ikiye çekmiştim. Birincisi çok kafam gözüktü bir videoydu. Beğenilmemişti. İkincisi de beğenilen bir videoydu. Birinciye göre. Bu videoda kıyafetleri göstermeyeceğim ama genelde ne giymeyi sevdiğimi göstereceğim. Yazın tabii ki de tişört vazgeçmezim. Yaz ayları için. Tişört vazgeçmezim yazın. Genelde siyah giymeyi severim ben. Pek renkli giymem. Ama şöyle bir şey ufak karar aldım o konuda. Videoda biraz renkli giymeye çalışacağım. Normalde çok siyah giyinen bir insanım ben. Ama videoda biraz renkli giymeye çalışacağım. Bu video sayılmaz. Biliyorsunuz siyah giymişim. Videoda biraz daha renkli ve canlı giymeye çalışacağım. Genelde hep siyah siyah. Ben normalde siyah seviyorum biliyorsunuz. Mesela renk siyah. Ama videoda renkli giymeye çalışacağım bazen. Bazen yine siyah giyeceğim. Neyse konumuz. Ben normalde genelde spor giymeyi çok seviyorum. Spor elbise. Nike, Adidas o türler. Bunları giymeyi çok seviyorum. Orijinal olmasa da şimdilik orijinalini tam giyemesem de o tür şeyleri giymeyi çok seviyorum. Nike, Adidas. Puma da var. Puma'yı da seviyorum. Tişörtte Puma var zaten. Tişörtüm Puma. Üstüm Nike. Üstüm altım Nike. Öyle. Yani spor giymeyi seviyorum. Yazın spor tişörtler. Kışın da spor kazaklar. Kapşonlu seviyorum. Böyle, böyle kapşonlu. Kapşonluyu çok seven bir insanım. Kışın. Yazın da severim. Yazın ince. Kışın kalın olanını seviyorum. Kapşonlu. Öyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca benim Instagram, Twitter ve TikTok hesabım kullanıcı adları aşağıda mevcut. Oradan takip ederseniz çok sevinirim. Hakkında kısmına linklere de ulaşabilirsiniz. Hakkında kısmına giderek diğer Instagram, Twitter'e direkt gidebilirsiniz. O daha kolay bir yöntem. Sizi seviyorum. Şuradan yeni diğer videoya gidebilirsiniz. Şuradan da kanala abone olabilirsiniz. Seviyorum.